Biz bunu bilerek bu sorumluluğun altına girdik. Söylüyorlar. Ama eminim ki Seyit Rıza'nın torunları Dersim demekte inat edecek, Dersim diyecek ve bin yıllarca burası Dersim olarak kalacaktır. Değerli halkımız, biz geldiğimizde belediye binasının üzerine Dersim yazmıştık ama arkadaşlarımızın yerine atanan gaspçı kayyum Dersim ismini silerek Tunceli ismini oraya bıraktı. Sizlere söz veriyoruz. bir Nisan'da o tabelayı arkadaşlarımız tekrar Dersim olarak değiştirecekler. Ki Murat kardeşimiz gelirse şirketler kazanacak. Demek ki A K P kimin partisiymiş? Şirketlerin, sermayedarların. Bunu kendi bakanları itiraf ediyor. Şirketlere, sermayedarlara, madencilere, rantçılara hizmet eden bir parti, partinin karşısında emekçilerin, yoksulların, işçilerin adresi DEM Parti'dir. DEM Parti olmaya çalış, olacaktır, olmaya çalışacaktır. DEM Parti inançların partisidir, halkların partisidir, emekçilerin partisidir. Yok sayılan kadınların, gençlerin partisidir ve öyle olmaya devam edecektir. Değerli arkadaşlar,